Merhaba arkadaşlar, Anne Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle anne kurabiyesi yapacağız. Annelerimizin de yaptığı ve çok lezzetli bir kurabiye. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle anne kurabiyesi yapacağız. Herkesin evinde olan malzemelerle hem çok lezzetli hem çok pratik bir kurabiyedir bu. üç tane yumurtamız var. Bir tanesinin sarısını ayırdık üzeri için. Bir bardak yağımız var, bir bardak şeker, bir bardak yoğurt. Hepsini kabımıza alıp karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi karıştırdıktan sonra üzerine un, bir vanilya, bir kabartma tozu döküyoruz. Alabildiği kadar un döküyoruz. Siz onu kendinize göre ayarlarsınız artık kulak memesi kıvamına gelene kadar. Çok katı olmasın. Çünkü katı olduğu zaman e, içi hamur kalıyor. Bu çok hem pratik hem çok lezzetli bir kurabiye. Hamurumuz kulak memesi kıvamına geldi. Şimdi ceviz büyüklüğünde alıp yuvarlıyoruz. Evet arkadaşlar, hepsini tepsiye dizdik. Üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Evet arkadaşlar, yumurta sarısını sürdükten sonra bıçak darbeleri ile kesiyoruz. Ben burada toz şeker döküyorum üzerine. İsteyen ceviz dökebilir ya da e, beyaz susam kullanabilirsiniz. Böyle de lezzetli oluyor. Önceden yüz yetmiş beş derecede ısıttığımız fırına kurabiyelerimizi atıyoruz. Üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Fırından alıyoruz. Çok da güzel kokuyor. Çok lezzetli görünüyorlar.
Evet arkadaşlar, dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık kurabiyemiz. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.